Merhaba İpek Böceği ailesi. Evet, sizleri çok özledik. Uzun bir ayrılık yaşıyoruz ama bu ayrılık asla birlikte olmamıza engel değil. Evet, çocuklarımız için çok güzel eğlenceli programlar hazırladık. Biz öğretmenlerle harıl harıl çalışıyoruz. İpek Böceği'nde eğlence, dans, oyun, müzik hepsi bizleri bekliyor. Siz de eğer bu eğlence dolu etkinlikleri merak ediyorsanız bizi takip etmeye devam edin.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde diye başlayan masallarla birlikte olacağız.
Merhaba çocuklar. Sizleri kocaman özledim. En kısa zamanda burada görüşmek üzere. Sizi sabırsızlıkla bekliyorum. Hoşça kalın.
Merhaba çocuklar, sizi çok özledik. Benimle spor yapmaya, eğlenmeye ve dansa hazır mısınız? İpek Böceği'ni takipte kalın. Hoşça kalın.
Merhaba çocuklar, sizleri çok özledik. Ayaz'la birlikte mutfakta çok özel tarifler hazırladık. Bunları bizimle birlikte yapmaya ne dersiniz? Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.
Merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba.
Ben Gülten Öğretmen. Sevgili çocuklar, hepinizi çok özledik. Her gün burada buluşmaya ne dersiniz?
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Sizi çok çok özledim, canım çocuklarım. Eğlence dolu mini kulüp konseri için kaldığımız yerden eğlenmeye ne dersiniz?
Merhaba çocuklar. Sizinle beraber eğlenmeyi, gülmeyi çok özledim. Çok yakında burada görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bir, iki, üç, dört. Aa, çocuklar nereye saklandınız? Hadi çıkıp beni sobeleyin. Size çok eğlenceli sürprizlerim var. Sizleri bekliyorum.
İpek Böceği'nin minik kahramanları. Her gün burada bizimle yeni bir eğlenceye var mısınız?
İpek Böceği serüveni kaldığı yerden devam ediyor. Bizi takipte kalın.